Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. F S on dördün yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Az önceki bölümün hemen arkasına çekiyorum. Nasılsınız? İnşallah keyifiniz yerindedir. Bir günde çok şey değişebilir. Ben bir arda arda çekiyorum da bir günde çok şey değişiyor bu arada. Bugün ne yapıyor? Bugün arkadaşlar bir şey alacak. Balya makinesini alacak. Balya makinesini almaya çalışacak. Bakalım balya makinesini alabilecek mi? Neler yaşayacak? Bu bölümde hepsini görmüş olacaksınız. Balya makinesini alacak da balya toplama makinesini alacak. Balya makinesi şöyle göstereyim. yetmiş altı bin, bizde kırk bin para var. Yapacak bir şekilde kanka, yapacak. Sorun yok. Halledecek. Hemen şöyle hızlı hızlı devam edelim. Bitirmemiz lazım çünkü burayı. Şöyle hızlı olmaya çalışıyorum ki bir yandan da. Ama bir yandan da hiçbir yere atlamamaya çalışıyorum. Ee, tamam. Hadi kanka. Hadi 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 hadi. Daha toplamaya geçecek. Daha toplamaya geçecek. Hadi. Hadi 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 hadi. Ok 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 ok. Hadi hadi hadi. Tamam. Yürü yürü yürü. Hızlı olmamız lazım. Acele etmemiz lazım. Çünkü daha bölümleri yetiştirmeye çalışıyorum. Daha F S on altı yüklemedim bile. Onu çekeceğim. Bu arada yatarak oynuyorum da gene biraz sesim kötü gelebilir ondan. Ben yatarak oynamayı daha çok seviyorum ya. Şöyle saldım seni. Açtım şunu. Tamam. Hızlı hızlı. İçeri biz kullanak. İçeri biz kullanak. O oradan sürmeye başlasın. Devam etsin öyle. Hızlı hızlı sürsün. İçeri biz kullanak. Güzel güzel. Yan tarla da hemen olmuş. Ama tarla hemen bozulabilir. Yani acele etmemiz lazım. Baya baya acele etmemiz lazım. Onun için dörtlü dörtlü gidiyorum. Normalde böyle gitmem. Dön. Tamam. Yürü kanka, yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Bak az önceki bölümü hemen çektim, buradaydı o da. Yürü. Tamam. Tamam. Çok sesli konuşmamaya çalışıyorum. Üstte ev sahipleri var. Onları da rahatsız etmek istemiyorum. Onun için ama yani illa <laughs> biraz ses çıkıyor. Hadi kanka hemen şunları Roma boşaltak. Gel. Gel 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 gel. Güzel güzel güzel. Tamam. Diklemesine gidiyorum şöyle.
Tamam, diklemesine girdim kanka. Güzel. on dokuz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Bu arada ben daha ana kanala video çekeceğim biliyor musunuz? Bir dakika. Neden olmasın? Kanka her yerden bir şey geliyor. Anasını satayım, her yerden bir şey geliyor. Oyun beni öyle bir sıkıştırıyor ki şu an. Ulan oyun. Ulan oyun. Tamam tamam, yerini öğrendik. Tamam. Bir dakikada yetişebilecek miyim? Sadece onu merak ediyorum. Tek merak ettiğim şey bir dakikada yetişebilir miyim? Tamam, bu toplamaya devam ediyor. İçeri gene yolunda. Yetiştik yetiştik, aldık. Hemen şunu da alırsak. Bu benim balya makinesini bu arada alacak gibi. Onu fark ettiniz mi? Çünkü yani son on altı K mı ne kaldı? Bu bölüm balya makinesini alırız kanka. Bir tane daha ardına ver de hadi bu olay olsun burada. Hızlı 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 hızlı. Yetişecek, hemen tarlaya yetişmen lazım. Hemen. Hemen yetişmen lazım. İşimiz var hadi. Hadi hadi hadi. Ya bizim bir, bir motor daha almamız lazım o şey o tarafa. Neydi onun adı? Hı. Yonca'nın o tarafa, çünkü bizim Yonca'ya şey ihtiyacımız oluyor ya. Yonca'yı halletmek için bir tane daha motora ihtiyacımız var. Ha, bu motorla ne yaparız? Buradaki güçlü motorlardan birini o tarafa mı götürürüz yoksa o tarafa kötü gelen bir tane motor mu alırız bilmiyorum ama halledecek, her şeyi halledecek. Hiç sıkıntı yapmayın. Hepsini halledeceğim ben. Dön bakayım. Ha, bu da full dolmuş anasını satayım. Tamam geleceğim, bekle. Şunu otomatiğe taktım. Hadi kanka. Oğlum bundan önce Abdurrahman Önül cennetini dinledim anasını satayım. İlah sürekli dilime dolaşıp duruyor. Şimdi burada da söylesem telif yerim. Yani biliyorsun telif bizim için sıkıntılı bir şey kanka. Zaten kötü genel küçük bir tane kanalımız var. Bu arada Sütromun full doldu. Onu da şey yapacak. Daha onu halledecek. Yani çok işimiz var.
Hadi kanka. Tamamdır. Şöyle. Hemen şunu götürek. Direkt bunu otomatiğe takacağım. Devam etsin bu kaldığı yerden. Evet, biz de gene işlerimize güçlerimize devam edelim. Hadi. Tamam, şunu şöyle biraz daha şu tarafa doğru, duvara doğru iteyim. Tamam. Biraz o tarafa gittim ki yer açılsın. Şöyle gel. Şunun kalanını da hemen buraya boşaltak. Bak burayı almamış. Bak ben de diyeyim yüzde doksan beş, yüzde doksan altı olması gerekiyordu tam. Romu biz kendi, kendimiz boşaltak. Bu daha iyi olur. Şöyle. Şunu şöyle çıkarak önünü şuraya. Biz Romu daha. Sonuçta bunların önündeki şey var ya, hani biçerin biçme şeyi. Onu çıkarırsan bir şey daha biliyorum. Sadece kırmızı biçerde yok bu özellik. Bak. Ne dedim ben? yüzde altmış dört olarak gözüküyor ama o çok kötü oldu. Niye altmış dört olarak gözüküyor? Bilmiyorum, neyse boşver. Şöyle boşalt bakayım. Tamamdır. Dön bakayım hemen şöyle. Romu bir yerine çıkarak. Romuk'la şimdilik işimiz bitti. Romuk'la işimiz şimdilik bitti. Bak ama şimdilik. Daha Romuk'la çok işimiz var. Hakikaten yemin ediyorum baya baya uğraştıracak bizi. Neyse bu bölümü burada bitirek. Hemen hızlıca diğer bölüme geçecek çünkü diğer bölüm yapacağımız şeyler çok.
Evet o zaman arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Bu tarzda daha çok video için ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Bu bölümü de alamadık. Artık sonraki bölüme kaldı. Çünkü bu bölüm uzun oldu. dokuz dakika uzun bence. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Ramazanınızı bak güzel geçirin. Oğlum bak yemin ediyorum gebertirim sizi. Şu Ramazanınızı adam gibi geçirin. Oğlum hangi geri zekalı orucu uykuya getiriyor lan? Oğlum mal mısınız? Neyse ben gidiyorum. Ramazanınızın kıymetini bilin bak. Oğlum. Bu yılda bu Ramazan bir daha gelmeyecek. Bu ay öyle güzel bir ay ki. Kıymetini bilin. Ben kaçıyorum. Hadi gözlerinizden öperim.